Allah'ın gerçekten çok farklı yöntemleri vardı. Bundan birkaç yıl önceydi. Bir adam karısı kaçınca oğlunu alıp evini terk etti. Karısı artık onu istemiyordu çünkü. İkisini de bırakıp gitmişti. Bir de bugün olanlara bakın. Bugün de oğlu nişanlısı yüzünden babasını bırakıp çekti gitti. Allah'ın gerçekten değişik planları var. İnsanın aklı ermiyor. Maitri, bir bıçak getir. Git bir bıçak getir dedim.
Mohini! Mohini! Neden öfkeli yaşıyorsun sen? Ha? Ne istiyorsun? Bence kendinden utanmalısın. O çocuk bu evden gitti çünkü sen mecbur bıraktın.
Bu evin gerçek çocukları var. Hepiniz odalarınıza gidin artık.
Ama anne benim odam...
Odalarınıza!
Peki anne.
İyi ki çekti gitti bu evden. Ne kadar sevindiğimi saklamayacağım. Neden gözlerini diktin bana öfkeli öfkeli bakıyorsun ha? Ne dediysem doğruydu. Duyman gereken bir gerçek daha var. Çocukların sana neden saygı duyuyorlar biliyor musun peki? Sırf başlarını böyle bir çatının altına sokabildiğin için. Yoksa bugüne kadar hayır duandan başka ne verdin onlara? Gelecekte de sana saygı duymalarını istiyorsan sürekli düşmanlarımıza arka çıkmaktan vazgeç. Artık sevdiklerine şefkat göstermezsen onlar da bir gün sana aynı şeyi yapar.
Ne dedin? Düşman dediğim benim abim ve yeğenim. Ayrıca burası zaten abimin evi.
Ama yıllardır bakan, çekip çeviren de benim.
Sırf çekip çevirdin diye sahibi sen olamazsın. Bir yuvayı yuva yapan üyeleri kendi aileni bile inkar edecek kadar hırsına teslim olma derim sana. Çocuklara gelince, büyükler önden gider çünkü çocuklar yol bilmez.
Bir gün gelecek. Çok övündüğün çocukların ne annelerini tanıyacak ne de sevgisini. Sadece hırsını görecekler. İnsan ne ekerse sonunda onu biçer. Bu bir gerçek.
Ne yaptın sen? Uyudun mu? Sana belgeleri ve evi uzun uzun anlatmadım mı ben? Ha? Ev kağıt üstünde amcama ait, doğru. Ama sen o gün ne demiştin? Belgelerin aslı olduktan sonra hani üstesinden gelebilirdin? He? Hani kopyalarını hazırlayacaktın? Kararlaştırdığımız şekilde yapacaktık. Bak ben avukatla da konuştum. Evi satmak kolay olacak. Belgeler burada bir yerde, çok iyi biliyorum. Dinle. Bana böyle şeyler söyleme. Bulacağım. Buralarda bir yerdeler. Dolaplardan birinde. Nerede bunlar anlamıyorum. Ben de bilmiyorum. Şu an arıyorum.
Babanın kaybettiği gururunu mu arıyorsun? Oralarda değil. Şartlar zora girince pencereden uçup gidiverdi. Baban da şimdi dışarıda onu bulup gömmek için arıyor. En iyisi rahatsız etmeyelim.
<laughs> Anne saçmalama lütfen.
Başka ne arıyor olabilirsin ki? Hem telefonda kiminle konuşuyordun?
Ben arkadaşımla konuşuyordum. Jaipur'a sipariş vermiştik. Baharat siparişi vermiştik. Onların makbuzunu aradım. Çünkü abim onları iyi bir yere sakla diye tembihledi. Neyse sonra bir ara yine bakarım.
Bir dakika. Makbuzun ayakları mı var? Kendi kendine nereye gitmiş?
Ama anne ne demek bu şimdi?
Evet, belli ki ayakları var. Sen Jaipur'dan döndüğünden beri burada Rudra kalıyordu. Makbuzu buraya koymaya ne zaman vakit buldun? Herhalde o kendi kendine sıcak bir yere girip ısınmak istedi. Baktı dolap var, bari buraya gireyim dedi.
<laughs> Anne yapma. Tamam sen haklısın. Makbuzun burada ne işi olabilir ki? Herhalde abim alıp sakladı. İzninle.
Sen benim öz oğlumsun ama benden kesinlikle bir şeyler gizliyorsun.
Abi ne yapıyorsun? Hiçbir yere gitmene izin vermem. Abi lütfen.
Duymadın galiba. Burada kalmak istemiyorum. Ne dediysem o, kalmak istemiyorum.
Abi senden Mohini adına çok özür dilerim. Abi bak hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak sana.
Yeter. Küçük çocuklar gibi ağlayıp durma. Yoksa tokadı yersin. Biliyorsun beni buraya Rudra getirmişti. O gittiği için gidiyorum. Bana babası olarak değil, bir eşya gibi davrandı.
Kendimi bildim bileli hep inançlı bir insan oldum ben. Sonunda eve dönmeni buna bağlamıştım. Lütfen gitme abi.
Hı. O karım var ya, senin gözünde o her şeyin, herkesin üstünde.
Sen Mohini'yi merak etme. Sen onu hala tanıyamadın mı? Bak ben...
Kardeşim, kardeşim, yeter. Dinle. O burada kalmamı istemiyor. Çocukların da istemiyor beni. Kal diye tutturmana ne gerek var?
Abi yapma.
Amca? Amca, beni dinleyin. Ben son 5 yıldır bu evde yaşıyorum. Bu ailenin geliniyim ve inanın siz buraya gelene kadar babamı hiç bu kadar mutlu görmemiştim. Siz gelince gerçekten yüzü güldü. Babam size o kadar çok şey borçlu ki. Bu evden gitmek için 1000 tane nedeniniz olabilir ama kalmak için bu tek neden yetmez mi? Ailemiz yıllar sonra tekrar bir arada. Eğer kalırsanız eve sinmiş bu öfke yavaş yavaş sevgiye dönüşecektir, bundan eminim. Ben bu evin gelini olarak böyle düşünüyorum. Buna yürekten inanıyorum.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।